Faturanız bu aydan itibaren 790 TL olarak sabitlenmiş. Bilginiz var mıydı?
Yok a kızım, benim bir şeyim yok. Kim etmiş onu kızım?
Efendim, siz genellikle dakika ve internet kullanıyorsunuz, doğru mu?
Çocukla oyun oynuyor a kızım.
Hattın yasal sahibi siz misiniz?
Benim.
Tamam. Efendim, dilerseniz faturanızı iptal edelim. Geçebileceğiniz tarifeler üzerinden kontrol sağlayalım, olur mu?
Sen kimin kızısın? <laughs> Kapattı.
Merhabalar, iyi günler.
Merhaba kızım.
Ev İnterneti kampanya departmanına ulaşım sağlıyorum efendim.
Ne dedin kızım, kulaklarım duymuyor açık. <laughs> Kapattılar ya. Merhaba kızım.
Tarafınıza mevcut ev internetinizden erişimi sağlıyorum.
Nereden dedin kızım, anlayamadım. Hep böyle kapatıyorlar işte.